Hazinedar Kalfa diyor ki yapmayın. Siz şu anda babanız padişah oldu, saraya gidiyorsunuz. Ve babanızın padişah olduğu gün ağlamak uğur getirmez.
Hı hı.
Gülün ve sarayınıza gülerek girin. Şimdi padişahın kızları, çocukları ağlıyorlar ilk gün. Padişah Topkapı Sarayı'na girerken romatizmaları tutuyor. Her zaman yaptığı gibi yine aspirinini çıkartıyor cebinden içiyor. Hep aspirin içermiş.
Hı hı.
Az sonra Bağdat Köşkü'ne girerken diyor ki, bastonumu getirdiniz mi? Etrafındakiler birbirlerine bakıyorlar ve diyorlar ki, Efendimiz baston Çengelköy'deki köşkte kalmış.
Hı.
Sultan Vahdettin bu bir felaket diyor. Saraya girerken ilk padişah olduğunda tahta oturmadan önce kullandığı ilk kelime bu. Bu bir felaket.
Neden?
Baston yok. Ha, bastonun olmaması mı felaket?
Ha işte onu anlamaya çalıştım. Birden acaba ben mi olayın manevi kısmını kaçırdım diye.
Şimdi padişah normalde her türlü teçhizatıyla gelmeli. Her istediği hemen anında yerine getirilmeli. O gün padişah olmuş ve ilk emri diyor ki bastonumu verin, baston Çengelköy'de kaldı diyorlar.
Hı hı. Yok. Hı hı.
İlk emri daha yerine getirilmiyor.
Evet.
Sultan Vahdettin bu bir felaket diyor. Ve felaketler sadece padişahlığı boyunca değil, ömrü boyunca devam ediyor. İşin garip tarafı da şu.
Şimdi evet.
Sultan Vahdettin padişahlığı boyunca hakikaten 4 sene boyunca çok çileler çekiyor.
Hı hı.
Ve çok kötü bir dönem yaşıyor. Çengelköy'deki unuttuğu o bastonu unutmuyor bundan sonra. En son 1922 yılında Malaya Zırhlısı'ndan, Dolmabahçe Sarayı'nın rıhtımına yanaşan Malaya Zırhlısı'na binerken artık Malta'ya gidecek.
Hı hı.
Türkiye'yi terk ederken elinde o Çengelköy'de unuttuğu baston var.
Şimdi bu görüntüsünü gösterdiğimiz yapının, mekanın bir dönem yeniden hani yapılandırıldığını, restore edildiğini falan biliyordum da şu anki son hali midir bu?
Yok, şu anda yok, hiç yok.
Değil, değil mi? Başbakan şu anda hiç yok mu?
Hiç yok.
Başbakanlık konutu olması için sanki bir şeyler yapıyorlar.
Yıkıldı, tamamen yıkıldı.
Tamamen mi yıktılar?
Tamamen yıkıldı, yeniden yapılacak. Ama burada tek bir köşk yok. Şöyle, Sultan Vahdettin normalde şehzadeyken bu köşkü yaptırıyor, kendisi yaptırıyor.
Hı.
Köşkü yaptırma hikayesi de çok orijinaldir. Sultan II. Abdülhamit padişah Yıldız Sarayı'ndayken kendisine bir Rus generali tarafından getirilen bir vazonun üzerinde bir köşk resmi var. Bu köşk resmini çok beğeniyor padişah. Diyor ki şu köşk resminin aynısını ben mimara göstereyim, bunu yaptırayım.
Hı hı.
Mimar bu köşkü yapıyor.
Sultan Vahdettin kendisi yaptırıyor. Ama kendisinden önce burada Köçeoğlu Köşkü var. Bir Ermeni'ye aitti. Sonra daha çocukluğundan beri kendisini büyüten, besleyen, hemen sol tarafında, o ağaçların arka tarafında Köçeoğlu Köşkü de var.
Ay çok da güzel. Hı hı.
Ağalar Köşkü var. Ağalar. Bir de Sultan Vahdettin'i büyüten Gülistu Kadın Efendi. Yok, Şayeste Kadın Efendi. Gülistu kendi annesiydi, vefat etti çocukluğunda.
Hı hı.
Şayeste Kadın Efendi onu büyütüyor. Sultan Vahdettin onun içinde bir köşk yaptırıyor. Kadın Efendi Köşkü. Yani burada şu anda toplam 4 tane köşk var. Onlardan bir tanesini görüyoruz. Sultan Vahdettin Köşkü'nü.
Hı hı.
Vahdettin kendisi bizzat burada oturmuş.
Çok güzel. Ve köşkün korusunda da Orhan Veli'nin İstanbul'u Dinliyorum şiirini yazdığı yer değil mi?
Kendisi beğenerek yapıyor bunu. Gözlerim kapalı. Evet. Normalde o heykeli, affedersiniz hocam, o heykeli aslında şeye koymuşlar.
Şimdi evet, estağfurullah.
Rumeli Hisarı'nın hemen yan tarafında, bilirsiniz.
Hı.
Başucunda da bir martı heykeli var. O martıyı 2004 yılında çalmışlardı. Sonra tekrar yaptılar. Alçıdan bir martı, onu bile çaldılar. Orhan Veli'nin bir şarkısı vardı. Rumeli Hisarı'na oturmuşum, oturmuş da bir türkü tutturmuşum. Boğaziçi'nin beyaz mermer taşları, başıma da konuyor martı kuşları. Martı orada.
Ona istinaden yapıyorlar.
Oraya koydular, evet, Rumeli Hisarı'nın yan tarafında diye.
Aha.
Ama İstanbul'u dinleyip gözleri kapalı olduğu yer burası.
Burası.
Şimdi tabii Mehmet Vahdettin, yani 6. Mehmet Vahdettin tahta çıkışı zaten çok enteresan bir şey. Yani tahta çıkarken aslında padişah olarak hani kendisine gereken saygı gösterilerek çıkmış bir padişah değildir. Son Osmanlı Sultanı'dır ama İttihat Terakki'nin en hızlı olduğu dönemde tahta lütfen çıkarılmıştır. Yani Osmanlı Hanedanı'nın devamı olduğu için çıkarılmıştır. Bastonunu bulamaması hadisesi şu. Eğer bir önceki dönemde Mehmet Reşat döneminde bastonun istediğinde bulamasaydı, bunu bulamayan adam veyahut da ona o anda bir baston veya dayanak veremeyen adam tarih olurdu açık söylemek gerekirse. Çünkü saltanatın güçlü olduğu bir dönemdir Mehmet Reşat, yani nispeten Mehmet Vahdettin'e göre. Ama Vahdettin döneminde artık İttihat Terakki tamamen devletin kontrolündedir. Halkın ve İslam dünyasının tepkisinin çekilmemesi için Mehmet Vahdettin halife sıfatıyla tahta çıkarılır. Elbette gelmek istemez ama şöyle bir şey var. Yani kendisi o sırada Birinci Dünya Savaşı'nın devam ettiği bir dönemdir. Bu arada Birinci Dünya Savaşı demişken bu vesileyle tabii ki şehitlerimizi anmak, Çanakkale Şehitler Günü dolayısıyla da tüm kahraman ecdadımızın ruhunu da şad etmek isterim. Oraya getirilmiştir. Fakat getirilmesi yani kendi talihsizliği ve şanssızlığından <laughs> ziyade belki 36. son padişah olmasıyla da alakalı. Tabii mekanların bu şekilde uğurlu uğursuz etkileri elbette vardır. Hani ben her zaman söylerim, insan yediğine dönüşür, yaşadığı yer gibi düşünür.
Mutlaka mesela şimdi en çok atfedilen şeylerden bir tanesi işte bu konakların, bu şeylerin Ermeni veya Rumlara aitti. İşte efendim bir kısmı Rum ayazmaları üzerine kuruluydu. Bunlar işte yıktılar. Bu
Yalnız Ayazma'yı yıktıkları bir tanesi var.
evet var.
O Bizans.
Tabii ki var. Ya ona bakacak olursanız şöyle bir şey var. Yani Romalılar da buraya geldiklerinde, İstanbul'a geldiklerinde, İstanbul'u kurarlarken daha önceki antik bir takım harabelerin veya binaların üzerine kurdular. Bunu daha önceki programda da biraz tartışmıştık. Devşirme bir şeyler kullandılar. Taşlar, efendim yapılar. Yani o onunkini yıktı, oradan ona lanet geçti falan. Yani bu tabii dediğim gibi yani neye inandığımızla da alakalı ama şurası var. Bir de olayların tarihi bir süreci var. Yani mesela Vahdettin'le ilgili birçok spekülasyon yapılıyor ama Mehmet Vahdettin aslında tahta ondan sonra tam olarak oturmuş bir padişah değil, oturtulmuş bir padişah. Yani oraya getiriliyor ve onun oradaki vizyonu, halife vizyonu kullanılıyor. Dolayısıyla zaten başına gelen şeylerin çoğu gelmesi mukadder olan şeyler. Çünkü devletin yıkılacağı, biteceği zaten belli. Son bir savaşa girilmiş. Bunda büyük devletlerin ne isteyeceği de belirlenmiş. Bu bakımdan mesela şu var. Efsane ve hikayeleri değerlendirirken içerisindeki ciddi doğruluk payları var. Bunu kabul etmek lazım. Kimse yadsıyamaz. Ben de Mahmut Bey'in çalışması gerçekten güzel, kaliteli bir çalışma. Fakat bunlara bakarken bir taraftan da tarihi süreci mutlaka göz önünde bulundurmamız lazım.
Tabii. Biz zaten burada işte yalıları, köşkleri anlatırken aynı zamanda hem tarihlerini anlatıyoruz hem o dönemin Türkiye'si ya da işte neyse Osmanlı zamanıysa nasıl bir süreçten geçiyordu ve orada oturanların hayatlarıyla da nasıl paralellikler gösteriyordu diyelim.
Yani evet. Evet. Hı hı.
Şimdi Hatice Sultan Yalısı'na geçtiğimizde burada Hatice Sultan'la ilgili olarak şu bana çok hoş geldi.
Geçelim.
Kendisi Sultan II. Abdülhamit Han'ın kızı ve Yalı'da ilk defa beyaz gelinlik giyiyor değil mi, bir düğünde beyaz gelinlik ve dolayısıyla aslında bu Türk tarihinde ilk defa ve bu yalı ilk kez beyaz gelinliğe mekan olan yalı.
Türk tarihinde ilk defa.
Yalnız buna geçmeden önce
Bir sonraki.
Bir sonraki mi? Peki giyip gelmiyor mu buraya?
Naime Sultan yalısı.
Naime Sultan.
yalnız özür dilerim, buna geçmeden önce Vahdettin Yalısı'nda hocam belki çok daha iyi bilecek.
Buyurun.
Önemli bir şey daha var. Bir aşk hikayesi var Vahdettin Yalısı'nda. Vahdettin'in ondan sonra mahdumesi olduğu söylenir. Kimisi kızı, kimisi de kız kardeşi olduğunu iddia eder. Biraz karışık bir konu ama Mustafa Kemal ile Enver Paşa arasında bir çekişme vardır. Saraya damat olma konusunda bu yalıda gerçekleştirmiştir bu hadise.
İkisi de padişahın kızıyla evlenmek istiyor.
İkisi de padişahın kızıyla evlenmek istiyorlar. Fakat kızı Enver Paşa kapıyor.
Mustafa Kemal Paşa o sırada kahraman, herkesin tanıdığı bildiği birisi. Enver Paşa ile aralarında çok ciddi bir çekişme var. Enver Paşa Sarıkamış'tan yenilik olarak geri dönüyor. Mustafa Kemal Atatürk ise Çanakkale'den muzaffer bir komutan olarak geriye dönüyor. O şeyle Mehmet Vahdettin'le aslında kızını istiyor. Fakat Genelkurmay Başkanlığı vazifesini de yürütmesi ve başkomutan vekili olması sebebiyle kızı Enver Paşa kapıyor. Böyle bir şey de var. Bu yalıda gerçekleşiyor. Kızı yalıda görüyorlar. Ama Mustafa Kemal Atatürk'e değil, Enver Paşa'ya nasip oluyor. Böyle bir şey de var.
Evet.
Sabiha Sultan.
Sabiha Sultan. Evet.
Sabiha Sultan. Tamam. Şimdi
Burası artık başbakanlık, sizin söylediğiniz gibi başbakanlık konutu olmak üzere restore ediliyor. Artık ayakta duracak hali kalmadığı için yıkılıp yeniden yapılıyor. Aslında çok talihsizlikler de görmüş. Sadece padişah değil, köşkü de birkaç defa yangın geçiriyor.
evet. Şimdi tabii Naime Sultan da Hatice Sultan da ikisi de çok talihsiz prensesler.
Bundan geçelim artık diyorsunuz, öbürüne geçelim.
Evet. Hayır hayır. Reklama gideceğim de onun için böyle bir yuvarlak bir cümle kurdum. Şimdi gidelim. Ondan sonra sizden hem Hatice Sultan'ın nasıl hani yapayalnız ve gurbette öldüğünü, yani tam bu insanlar şahane yalılarda oturuyorlar ve sanki o ihtişamlı yaşam her alana yansıyormuş gibi hissedilse de aslında her ikisi de Naime Sultan da yine o da talihsiz bir prenses. Onun da yazgısı iyi değil. Ve nasıl onun her ikisinin de yalısının nasıl bir hikayesi olduğunu dinleyelim sizden ama önce reklamlar. Devam ediyoruz sevgili seyirciler. Mahmut Sami Şimşek ve Halil Ersin Avcı ile birlikteyiz ve sırlarla dolu tarihinde yalıları, konakları, köşkleri dinliyoruz. Şimdi reklam arasında dedim ki bu sultanların ismi nasıl karıştı, hani nasıl oldu filan derken tabii ortaya şöyle bir şey çıktı. Aslında o iki sultan, bir tanesi Kemalettin Bey'di değil mi eşinin adı? Hı. Kemalettin Bey'le evli, öbür sultan da Kemalettin Bey'i elinden almaya çalışıyor. <laughs> Dolayısıyla aynı erkeğin hayatına giren iki kadın ve böyle de bir karışıklık söz konusu oldu. Şimdi biz mevzumuza girelim. Tabii bu entrikalarla dolu, yasak aşkın da işin içine girdiği, hem bize yalıyı anlatın hem de ne oldu bu iki kadın arasında paylaşılamayan neydi?
Karışıklığı yapan Hatice Sultan.
Esas tabii bunun bir sebebi var. Yani mesele sadece Kemalettin Bey'den kaynaklanmıyor.
Kesinlikle. Hocamızın söylediği çıktı bakın. Yine ahşap yalı.
Evet.
Çünkü geçici.
Evet.
Bu Hatice Sultan yalısı. Hatice Sultan 5. Murat'ın kızı. 5. Murat 3 ay tahtta kalmış. Bu kadar. En kısa tahtta kalan padişah. Daha sonra depresyon geçirip tahta indiriliyor. Yerine 2. Abdülhamit geçiyor. 2. Abdülhamit de 34 yıl tahtta kalıyor. Şimdi 5. Murat tahttan indirilince artık her konuda söz sahibi hanedanda tahtta kimse o padişahtır. Yani sadece kendi çocuklarında değil, hanedanın tüm fertleri üzerinde de söz sahibi. Yani onun emriyle evlenirler. O istemese evlenemezler.
Mesela Sultan Abdülaziz şehzadelerin bir çocuktan fazla çocuk yapmalarını yasaklıyor. Abdülaziz. O sırada 5. Murat'ın, daha 5. Murat padişah değil, veliaht. 5. Murat'ın hanımı hamile. Hatice Sultan doğacak işte.
Hmm.
Ama şimdi ne yapsınlar? Çocuğu düşürmek için doktor ilaç veriyor. Şunu alın. İkinci çocuk olmayacak yani. Ama ilacı kullanmıyorlar. Çocuğun doğmasını istiyorlar. Ve Hatice Sultan gizlice doğuyor. Çatı katında, çatı arasında büyütüyorlar. Burada değil tabii ki.
Hı.
Gizlice büyütülüyor. Hatice Sultan şu sol taraftaki.
Hangisi? Soldaki.
Hı. O da onun kızı Selma Hanım Sultan. Selma Hanım Sultan'ın da kızı Kenize Murat. Şu anda hayatta gazetecidir ve Saraydan Sürgüne diye bir kitabı var.
Evet.
İşte annesinin hayatını anlatıyor ama kendi hayallerini de ekleyerek anlatmış.
Gençlik resmi bu. Ha, evet anladım. Tamam.
Kenize Murat'ın annesi bu. O da anneannesi oluyor.
Evet, annesi.
Hı. Hatice Sultan böyle gizli kapaklı bir şekilde büyüyor. Babası tahttan indirildiği için amcası 2. Abdülhamit tahtta Yıldız Sarayı'nda. Babası ise Çırağan'da tutuluyor, göz altında tutuluyor. Çünkü İttihatçılar her an onu çıkartabilir tahta, onu sevenler çok.
Hı.
Ama Çırağan Sarayı derken herkes burada şu andaki Çırağan Sarayı zannediyorlar. Değil, Feriye Saraylar arasında. Çırağan'ın hemen yan tarafında Feriye Saraylar, yedek saraylar var.
Yan tarafında. Evet.
5. Murat'ın bizzat kaldığı yer şu anda Beşiktaş Lisesi olan bina. Beşiktaş Anadolu Lisesi.
O da aynı sırada. Tabii.
28 yıl orada gözetim altında tutuldu. Evet, Çırağan Sarayı'nın hemen yanında. 28 yıl orada kaldı tahttan indirildikten sonra.
Hı hı.
Padişahın kaldığı oda kantin oldu. Hamamı da kimya laboratuvarı.
Ha.
Malta pavyonu diye geçiyor zaten değil mi?
Padişahın...
Malta Köşkü diye hatta geçer orası, kaldığı yer.
Evet.
Orada sonra yani bir de ilk masonlardandır 5. Murat. İlk mason padişahtır aynı zamanda. Masonik toplantılara katılan ilk padişah olarak da bilinir. Bunun için de yani ciddi bir yurt dışı desteği almıştır. Bilhassa İngiltere'nin desteğini almıştır kendisi. Ama Mahmut Bey'in gibi 3 ay kadar kısa bir süre tahta kalıyor. Ama işte zaten Osmanlı güç erkinde kim iktidardaysa o ve onun çocukları hakim. Yani bugün de nasıl mesela birisinin diyelim ki milletvekili oluyor, onun çocukları kendisine göre bir takım güçlere, bir takım şeylere sahipse o devirde de aynı şey var. O devirde tabii daha çok itibara sahiptir. Mesela şehzade, tahtta olan birisinin şehzadesi elbette şey. Ama tahttan indirilen sultanın çocuklarının da kendisine göre bir dokunulmazlığı veyahut da bir saygıdeğerliği, saygınlığı var ama tabii tahtta olan hükümdarın çocukları kadar hiçbir zaman olamaz. 5. Murat da bu talihsiz hükümdar bir tanesi. Zaten akıl sağlığı, ruh sağlığı pek yerinde değil. Malta pavyonu veya Malta köşkünde